Galatasaray'da son 3 sezondur taraftarın sevgilisi olan Mauro Icardi ağır bir sakatlık yaşamıştı. Bunun ardından sahalara geri dönen dünya yıldızının kilosu oldukça eleştirilmişti. 32 yaşındaki oyuncu konuya ilişkin sosyal medya hesabından bir yoruma yanıt verdi. Abone ol, Galatasaray'da son 3 sezondur taraftarın gözdesi olan Mauro Icardi ciddi bir sakatlık geçirmişti. Bu sürecin ardından sahalara dönen dünya yıldızının kilosu oldukça tartışılmıştı. 32 yaşındaki futbolcu, bu konuyla ilgili sosyal medya hesabından bir yoruma cevap verdi. Hayal görmeyin, Mauro Icardi bir paylaşıma şöyle yanıt verdi, 77 kilo olduğum son zamanı hatırlıyorum, sanırım 14 yaşındaydım. Hayal görmeyin, yine de endişelendiğiniz için teşekkürler. Herkese selamlar, 75, 80 ya da 85 kilo olmam fark etmez, son 3 yıldır gollerimi ve kupalarımı kutlamaktan vazgeçmiyorsunuz. Nefret edenlere de selam gönderin. Icardi, bu sezon Galatasaray'da 3 maça çıktı ve 50 dakika sahada kaldı. Arjantinli futbolcu bu müsabakalarda 2 gol attı.